Orta Dünya'nın en güzel ve huzurlu yerlerinden biri olan Şirin Köyü'nde, mavi tenli ve küçük yaratıklar olan Şirinler mutlu bir hayat sürüyordulardı. Şirin Baba, Şirine, Gözlüklü Şirin, Somurtkan Şirin, Güçlü Şirin, Tembel Şirin ve diğerleri her gün birlikte oyunlar oynuyor, şarkılar söylüyor ve mantar evlerinde rahatça yaşıyorlardı. Ancak bu huzur, kötü kalpli bir büyücü olan Gargamel'in onları bulmasıyla bozuldu. Gargamel, Şirinleri yakalamak ve onları altına çevirmek istiyordu. Bunun için sadık kedisi Azman ile birlikte Orta Dünya'ya geldi ve Şirin Köyü'nün yerini tespit etti. Bir gece gizlice köye saldırdı ve birkaç Şirin'i ele geçirdi. Diğer Şirinler ise kaçmayı başardılar ama çok üzgündüler. Arkadaşlarını kurtarmak için ne yapacaklarını bilemiyorlardı. Tam bu sırada, Orta Dünya'nın en büyük büyücülerinden biri olan Gandalf ortaya çıktı. Gandalf, Şirinlerin durumunu duymuş ve onlara yardım etmeye karar vermişti. Gandalf, Şirinlere Gargamel'in Mordor'da yaşayan karanlık Lord Sauron ile işbirliği yaptığını ve ona tek yüzüğü vermek istediğini söyledi. Tek yüzük, Orta Dünya'nın kaderini belirleyecek olan çok güçlü ve tehlikeli bir yüzüktü. Eğer Sauron tek yüzüğe sahip olursa, bütün diyarlar onun kölesi olacaktı. Gandalf, Şirinlere arkadaşlarını kurtarmak için Gargamel'in kalesine gitmeleri gerektiğini ama bunun için önce tek yüzüğü yok etmeleri gerektiğini anlattı. Tek yüzüğün yalnızca Mordor'daki Ateş Dağı'nda yok edilebileceğini söyledi. Gandalf, bunun çok zorlu bir görev olduğunu ama eğer başarırlarsa hem arkadaşlarını hem de Orta Dünya'yı kurtaracaklarını söyledi. Şirinler, Gandalf'a güvendiler ve onunla birlikte yola çıktılar. Yolda onlara Aragorn, Legolas, Gimli, Frodo, Sam, Merry ve Pippin gibi cesur dostlar da katıldı. Böylece Yüzük Kardeşliği kuruldu ve macera başladı. Yüzük Kardeşliği, Gargamel ve Sauron'un ordularına karşı büyük savaşlar verdi. Orklar, goblinler, troller, Nazgûl'lar ve diğer karanlık yaratıklarla mücadele ettiler. Bazıları yaralandı, bazıları esir düştü, bazıları öldü ama asla pes etmediler. Sonunda Mordor'a ulaştılar ve Ateş Dağı'na doğru ilerlediler.
Ateş Dağı'na yaklaştıkça, Yüzük Kardeşliği'nin işi daha da zorlaştı. Sauron'un gözü onları izliyordu ve Gargamel de onlara tuzaklar kuruyordu. Bir gün, Gargamel'in kedisi Azman, Şirinleri pusuya düşürdü ve onlardan birini yakaladı. Bu Şirin, Somurtkan Şirin'di. Somurtkan Şirin, Yüzük Kardeşliği'nin en huysuz üyesiydi ama yine de arkadaşlarını çok seviyordu. Azman, Somurtkan Şirin'i Gargamel'in kalesine götürdü ve onu diğer esir Şirinlerin yanına attı. Somurtkan Şirin, arkadaşlarını görünce çok sevindi ama aynı zamanda çok korktu. Gargamel, onları altına çevirmek için bir kazanın içinde kaynattığı büyülü bir iksir hazırlıyordu. Somurtkan Şirin, arkadaşlarına kaçmaları için bir plan yapmalarını söyledi ama diğer şirinler çok umutsuzdular. Onlara göre, artık kurtuluş yoktu. Bu sırada, Yüzük Kardeşliği Somurtkan Şirin'i kurtarmak için harekete geçti. Gandalf, onlara Gargamel'in kalesinin yerini gösteren bir harita verdi. Haritaya göre, kale Ateş Dağı'nın eteğindeydi ve etrafı sarp kayalıklarla çevriliydi. Gandalf, kaleye girmenin tek yolunun gizli bir tünelden geçmek olduğunu söyledi. Tünelin girişi ise Ateş Dağı'nın zirvesindeydi. Yüzük Kardeşliği, Ateş Dağı'na tırmanmaya başladı. Dağın yamacında karşılaştıkları ilk engel Pasifik Ateş Çemberi'ydi. Bu ateş çemberi, dağın etrafında dönen ve püskürten bir volkanik kuşaktı. Yüzük Kardeşliği, ateş çemberinin arasından geçmek için doğru zamanı bekledi. Ateş çemberi bir an durduğunda, hızla ilerleyip diğer tarafa geçtiler. Ateş çemberini aştıktan sonra, Yüzük Kardeşliği'nin önünde yeni bir tehlike belirdi. Nyiragongo Yanardağı. Bu yanardağ, Ateş Dağı'nın en büyük krateriydi ve içinde kaynayan bir lav gölü vardı. Lav gölü o kadar sıcaktı ki, yaklaşan her şeyi eritiyordu. Yüzük Kardeşliği, lav gölünün kenarında durdu ve nasıl geçeceklerini düşündü. Gandalf, lav gölünün üzerinde asılı duran bir köprü gösterdi. Köprü çok eski ve çürümüştü ama başka seçenek yoktu. Gandalf, köprünün güvenli olduğunu söyledi ama kimse ona inanmadı. Gandalf, önce kendisi geçmeye karar verdi ve diğerlerine de peşinden gelmelerini söyledi. Gandalf köprüye adım attığında, köprü gıcırdamaya başladı ama yıkılmadı. Gandalf yavaş yavaş ilerledi ve karşı tarafa ulaştı. Diğerleri de onu takip ettiler ama çok korkuyorlardı.
Köprüden geçerken, Gargamel onları fark etti ve onlara saldırmak için Azman'ı gönderdi. Azman, köprüyü parçalamaya başladı ve Yüzük Kardeşliği tehlikeye düştü. Tam o sırada, güçlü Şirin devreye girdi ve Azman'ı köprüden aşağıya fırlattı. Azman, lav gölüne düştü ve eridi. Yüzük Kardeşliği, köprüden güvenle geçtikten sonra, Ateş Dağı'nın zirvesine ulaştılar. Orada gizli tünelin girişini buldular ve içeri girdiler. Tünel, Gargamel'in kalesine doğru uzanıyordu. Yüzük Kardeşliği, tünelden ilerlerken çok sessiz olmaya çalıştılar ama Gargamel onları duydu ve onları durdurmak için büyülü tuzaklar kurdu. Yüzük Kardeşliği, Gargamel'in tuzaklarından bir bir kurtuldu ve sonunda kaleye ulaştı. Kalede, esir şirinleri gördüler ve onları kurtarmak için harekete geçtiler. Ancak Gargamel onları bekliyordu ve onlara saldırdı. Gargamel, elinde tek yüzüğü tutuyordu ve onun gücünü kullanarak Yüzük Kardeşliğine büyüler fırlattı. Yüzük Kardeşliği, Gargamel'in büyülerine karşı koydu ve onunla savaştı. Gandalf, Gargamel'e karşı büyücülük yaparken, Aragorn, Legolas ve Gimli de kılıçlarıyla ona saldırdılar. Frodo ise tek yüzüğü almak için fırsat kolluyordu. Sam, Merry ve Pippin de esir şirinleri serbest bıraktılar. Esir şirinler özgür kaldıklarında çok sevindiler ve arkadaşlarına yardım etmek için Gargamel'e saldırdılar. Somurtkan Şirin ise tek yüzüğü fark etti ve onu almak istedi. Somurtkan Şirin, Frodo'yu itekleyerek tek yüzüğü ele geçirdi ama yüzüğün gücüne dayanamadı. Somurtkan Şirin, yüzüğün etkisiyle kara bir şirine dönüştü. Kara Şirin olan Somurtkan Şirin, Gargamel'e sadık oldu ve onun emrine girdi. Gargamel, Kara Şirin'i yanına çağırdı ve ona tek yüzüğü verdi. Gargamel, tek yüzük ile Sauron'un gücünü alacağını ve Orta Dünyayı ele geçireceğini söyledi. Ancak Kara Şirin, Gargamel'i kandırarak yüzüğü kendisi takmak istedi. Kara Şirin, tek yüzüğü parmağına takarken, yüzük birden parladı ve patladı. Patlama sonucunda Kara Şirin de yok oldu. Tek yüzükle yok edildiği için Sauron'un gücü de sona erdi. Gargamel ise yıkımın ortasında kaldı ve kalenin enkazının altında ezildi. Yüzük Kardeşliği, tek yüzüğün yok edilmesiyle büyük bir sevinç yaşadı. Esir şirinler de kurtulmuş oldu ve hikayede böylece sona ermiş oldu.